Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Roblox oynuyoruz.
Şimdi Roblox mu oynuyoruz? Evet, şimdi polisten kaçış oyunu oynayacağız. Hadi bakalım kaçabileceğiz mi ama şu göbeğe bak.
Evet.
Pişmanlıktan tişörtü kapanmamış ya.
Evet.
Çok komik.
Evet.
Hemen girelim. Başlatalım. Polis amca merhaba.
Kendi sana demiyor. Oysa kendi tipine bak ya, çok kötü.
Pardon, mouse ayarını biraz sıkıntı. Şuradan çıkalım şöyle. Şöyle gidelim. Şöyle geçelim.
Bak gene bak ya.
Şuradan şöyle bozuldu. Şuradan atlayalım.
Bak kız bak.
Aa, biri düştü aşağı. Kardeş iyi misin kardeş?
Bak baba.
Zıpladık. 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 Çok güzel. Evet. Devam et.
Maaf durmuş çok düştü.
Evet. Şuradan şuna butona tıklayalım. Buradan gelsin.
Şimdi oldu.
Evet.
Bak onu yapınca o da kapı aşağıdaki şeyler.
Evet. Aa.
Evet.
Bak anahtar var burada. Anahtarı aldık. Tamirci anahtarını.
Baba bak.
Şurayı kıralım. Oo.
Şu ışık gelince aşağıdaki şey hepsi de gidiyor.
Ha.
Evet. Ben onu denedim.
Ha, onu bilmiyordum. Aa, nereye geldik? Orhan!
Şimdi gitti.
Özür dilerim kardeş. Yanlışlıkla vurdum.
Baba şu sesi ona tıklayıp oraya gitsene. Ona tıklayıp.
Aa, görmemiz gerek. Aa, gördü lan.
Hayır.
Kardeş bırak peşimi kardeş.
Baba şuradan gel ya baba.
Kardeş kardeş. Aa, butona tıklamadık değil mi? Doğru.
Evet. Zıpla. Zıplasana. Onu aşağı geri zıplasın. Giremedi.
Dur dur dur, çaktırma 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 çaktırma, şuradan hızlı.
Basamadın mı?
Basamadım galiba yine.
Bastım bastım bastım.
Bastım bastım bastım, polis arkamda. Kırmızı kovalama bizi. Kovalama bizi.
Bir kere kıracak.
Ama onu niye yakalama, beni yakalıyor? Kaç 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 kaç.
Bir kere buraya gelemez.
Bırak beni, bırak beni.
Bu bir de gelemez.
Buradan koşalım şöyle.
Gelemez burada.
Biraz zıpladım. Aa, düşüyorum.
Gelemez burada.
Kapıyı açtık. Hoppa.
Aa, kapı değil ki o.
Aa, şimdi ne yapıyoruz?
Tuvalete geldin sen.
Tuvalete geldik. Tuvalete ne yapacağız?
Kazma küreği alacaksın. Kürek. O kürek. Baba.
Aa, gaz var burada. Kim kaka yapmış biri.
Püf püf püf.
Zehirleneceğiz. Şimdi şunu alalım şuradan.
<laughs> Katsana. Kat oraya. Baba.
Oo, kazalım. Tuvaletten kazıp aynı hapishanedeki gibi şeyden mi çıkacağız? Aa.
Yo.
Aa, bu ne?
Çıkmadı. Ne oldu? Bu baba bu.
Aa.
Baba bu siyah değil ki. Oyun bozularken ne oldu?
Aa, evet. Evet, lav geldi. Aa, oraya mı gidecektik ya? Pardon.
Ya baba.
Abi yine karıştı ya bu. Ne oldu ya bu?
Ha. Ya ne oldu?
Evet, oyun bozuldu galiba.
Ya böyle.
Evet, buradan nasıl çıkacağız? Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Oh, düşüyordum az daha.
Ben oraya.
Yandım.
Oldu.
Ya oyun bozuldu gibi gösteriyor ama. Buradan böyle devam edelim. Buradan buraya. Yandık yine. Ya ama bu oyun niye böyle ya?
Ben istemiyorum bunu. İstiyorum da.
Buradan böyle.
Kafamızda karıştı sabır gidince.
Evet, kafam da karışıyor tabii ki.
Benim de.
Köprüden geçelim.
<laughs> Baba zıplaya zıplaya gideceğim.
Yandık vallahi eridik.
O da. O da. O da hızlı hızlı gideceğim. O da.
Evet geçtik. Bu ne?
Ana!
Kafa ağzı.
Hayır baba o ya var ya. Hani yava geçince o yava oldu.
Hadi geçelim. Burada geçelim. Buraya da geçelim.
Baba o geç geç.
Buraya da geçelim.
Bak bak.
Bu ne?
Aa.
Aa, bir şey mi gelecek buradan?
Baba hani ya baba hani onu yapınca
Aa! Koş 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 koş. Evet.
hani oradaki yava gidince insanın kafası karışıyor.
Kaçıyor mu? Oo.
Evet, kafası karışıyor.
Bu tarafa mı koşacağız peki?
Baba evet. Kafası karışıyor insanın.
Geliyor galiba, geliyor galiba, gelme gelme gelme. Oo, hemen şuraya koşalım.
Ne mi karıştı orada?
Buradan yukarı mı çıkacağız?
Evet.
Evet, çıkalım bakalım. Evet, buradan çıktık. Aa.
Ya çık oradan.
Ay, duydum yoksa? Gelme, atlarım aşağı, gelme. Polis amca, polis amca şaka yaptım ya. Sen ne yapıyorsun meşaleyle? Burası karanlık ondan mı? Görmedi, görmedi. Şimdi bizim gideceğimiz yer neresi? Bak.
Şurası, şurası.
Aa, gelme.
Baba onu
Aa, ya tıklamayacak mıydık?
tıklayacaktın sonra kaçacaktın.
He, anladım.
Tıklayıp oradan kaçacaktın. Bak.
Tıkladım mı, emin misin?
Evet. Yani.
Aa, tıklayamamışım.
Korkmasana.
Ya ne bileyim, alışkın değilim, korktum.
Ben de korktum.
Oy, aşağı değil, şuraya.
Bak o oradan
Bak bak bak.
içinden geliyor.
Oo. Oo.
Tamam bu yüzden. Bak. Baba. Hiç bıraktım.
Şimdi sen görürsün polis amca. Gel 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 gel.
Baba çıktı.
Aa, tıklamıştım evet.
Sağ sol sağ. Baba buraya gel.
Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız?
O da zıplayacaksın. Sürekli sürekli. Geliyor. Gelmiyor.
Geliyor.
Gelmiyor baba gelmiyor. Hızlı mı gelmiyor ki?
Gelmiyor değil mi?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Tamam.
Gelmiyor sana. Gel.
Ay. Burada ne yapacağız? Tıkladık.
Aşağıya.
Aa.
Aşağıya çıktım işte. Aşağı.
Butona tıkladık. He, bunun üstüne çıkacağız. Sonra bunu kaldıracağız.
Baba onu tıklayınca aşağı gidiyor.
Hoppa. Yukarı gidiyoruz işte. Bak yukarı gidiyoruz.
Evet.
Aa, nereye geldik?
Burası polisin merkezi. Baba.
Kafeterya diyor. Buraya tıklayacağız mı?
Evet. İçecek.
Aa.
İşte hızlı.
Oo.
Burası çok zor. Sürekli sürekli.
Bana sökmez burası.
Baba bak o sıraya zıplayınca oyalıyor oluyor. Sen bunu geçer misin hakikaten?
Geçerim tabii ki.
Sen misin sen?
Burası basit.
Ben de basit diyeceğim de sıraya
Oo.
baba baba bak sıraya çıkıp mı gideceğiz?
Biraz basitleştik. Evet. Nasıl yani?
Sırayı hani koşak zıplayacağız mı?
Evet, zıplıyor zıplıyor.
Ha öyleymiş tamam.
Ama çok hızlı koşuyor ya.
Evet doğru.
Şimdi hadi. Hoppa.
O çok yüksek.
Hop. Oha, o nasıl öyle yarasa gibi zıplıyor zıplıyor gidiyor. Nasıl oldu o?
Bak o ev kanatları var ya çok yüksek zıplıyorsan kanatların yok.
Ha.
O yüzden.
Benim de kanatlarım yok olsaydı keşke.
Evet.
Şuradan zıplaya zıplaya gidelim. Şöyle bir zıplardım. 3 tane 4 tane birden geçerdik değil mi?
O evet. 5 tane getirdik. Evet. <laughs>
Farem takılı kaldı yine bak. Koştuk.
Çanko.
Evet.
Çanko.
Evet. Çok hızlı bir şekilde koşuyoruz. Evet. Kanatlarımız olsaydı keşke.
Evet.
Buradan böyle zıpladık. Zıpladık. Bir daha. Bir daha.
Bir daha.
Bir daha. Tekrar. Evet. Çok güzel gidiyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Bir daha. Bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Bir daha.
Bir daha.
Bir daha. Aa.
Pofti.
Öksürük oldum galiba. Öksürüyorum. Ağzımdan duman çıktı. Neden öyle oldu? Yeşil yeşil. Zehirlendin mi?
Evet.
Niye?
Seni yendim.
Neden ama?
Olsan adam ben.
Evet. Saklama odası. Ne? Ne?
Ne?
Saklama odası. Burası merdiveni bul diyor. Ziyaretçi telefon merkeziymiş burası.
Ha. Açabiliyorsan burası.
Evet, buradan yeniden doğuş diyor. Aa, ne oldu?
Ha, bunu alacaksın.
Evet. Merdiveni aldık. Şimdi ne yapacağız? Merdiven bul diyor. Merdiveni buldum. Nereye koyacağım?
Değil mi koyacağım?
Bir merdiven bul diyor.
Bulduk.
Burada kal. Ay orada delik var.
Nerede?
Şurada. Yokmuş. Üst kat delik.
He, buraya bırakacağız. Merdivene çıktık. Aa, tuttum valla.
Hı.
Çıkıyoruz şimdi.
Burası mı?
Aa, ne?
Yiğit diyor seni. Çok güzel burası işte.
Bize zor değil. Her şey bize kolay.
Evet.
Hadi geçelim şunu. Au, au. Başaracağım, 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 başaracağım. Sen beni itemezsin.
Niye?
Bunu da çıktık.
Erkek bizden kaçamaz değil mi?
Buradan zıplama mı gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Hadi dostma. Zor.
Şimdi karşıya. Zıpladım.
Nasıl yapacaktın?
Nasıl?
Bak. Sen sola gidiyorsun. Yok.
Buradan tekrar buraya.
Burası çok zor gibi. Değil mi baba? O da mı?
Oha ya, neymiş bu ya böyle?
Yok, orası değil, burası.
Ne diyor?
Osman Beyaz.
Vanaları kapat diyor.
Ayakkabımı kapatmak. Baktı.
Kapattım.
Şeydi mi?
Vanaları dediğine göre başka vana da var galiba.
Evet.
Evet.
Bir sürü bana varmış. Bak orada.
Şurada da vana varmış.
Yo, nasıl unuttuk?
Neyse olsun. Kapattık.
Hepsini kapat.
Özür dilerim. Vanalar.
Hepsini kapatacaksın. Yine aşağı gidiyor.
Bak şimdi. Vanaları kapattık. Onda tamam. Buradan zıpladık. Nasıl gidecektik? Buradan buraya zıpladık. Buradan dümdüz devam edeceğiz. Buradan yukarı çıkacağız. Orada kapak var ya, kapaktan geçeceğiz galiba.
Evet.
Bak şimdi zıplıyoruz. Evet.
Hı.
Neden böyle oluyor?
5 tane orada sen.
Ya oyun da bir tuhaf gösteriyor değil mi?
Evet ya.
Baksana kafam karışıyor.
Benim de.
Oyun niye böyle gösteriyor? Şuna bak.
Hızlı olman gerekiyor. O yüzden hep bize diyor.